Şengülüm de Şengülüm. Getir getir. Aşkım.
Ay sen neredesin lan?
Şehir dışındaydım. Kız kardeşim geldi Hollanda'dan. Öncelikle önce, öncelikle bizi evinize kabul ettiğiniz için teşekkür ederiz Şengül Hanım.
Ay.
Bu çiçekleri kalbimizin bir nişanesi olarak kabul ederseniz çok memnun olurum. Buyurun.
Ettim aşkım bir tanem.
Gel Petek. Petek Hollanda'daki benim kız kardeşim.
Gel aşkım buraya gel bir tanem gel.
Şimdi Türkiye'ye geldi.
Heh, abi bu da bak diğer oğlu.
Anam Abdullah da gelmiş yanıma, benim küçük oğlum da Abdullah.
Gel.
Şöyle.
Kelem getirdim.
Kelem. Buna lahana diyorlar. Biz kelem deriz değil mi?
Kelem verim ben.
Buyurun kabul edin. Bunda size bir iyilik yaparsanız eğer, yapmak isterseniz tek sizden isteyeceğim iyilik şu Şengül teyzeyi ikna edin, ayrı bir eve çıkartan temiz bir apartman dairesine çıkarın. Hadi.
Tövbeden çıkmam, hayır.
Ah. Hadi bunu yapabiliyorsanız var ya başımın tacısınız.
De, bak bak, bak bak, değer adam.
Hadi. Takıldığım nokta ne biliyor musun Petek şimdi? Bilmeyen de diyor ki e, bu kadar çok seviyorsun Şengül'ü, niye ayrı bir yere koyma?
Ben yerimden oynamam. Yerimden oynamam, hayır, burada daire. Ben onu kopartacağım, sevmiyorum. Uy aşkım.
Rejimdeyim.
<laughs> Bak şimdi yudu yudu verecek bak. Yudu <laughs> yudu yudu verecek.
Buna, buna kıstırma diyorlar.
Bismillahirrahmanirrahim.
Etme Celil.
Nedir gelmiyorsun aşkım, nerelerdesin?
Şehir dışındaydım hayatım. Şehir dışındaydım. Montbotta attık çocuklara.
Dersin.
Bir rüya gördüm. Bir rüya gördüm.
Anlat aşkım.
Ata binmişiz.
At Murat.
Sobaydı, tütecekti, kofaydı, bunlar uğraşma. Bak üç aylığına şu kara kış çıkana kadar ne diyeyim bak mesela Aralık, Ocak, Şubat mı? Nisan'a doğru buraya geri getireyim.
Aşkım burayı bir kreder yıkarlar, hiçbir şey koymazlar. Sen benim içimi de bilemem, dışımı da bilemem. Allah Teala biliyor beni. Ben buradan hiç kıpramam. Hiç uğraş.
üç aylığına. üç, üç.
Yarım günde kıpramam.